Evet, e, Fethiye'nin güzel plajı KARAOT plajındayız. Biliyorsunuz KARAOT plajı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ait olan fakat e, vatandaşımızın e, faydalanma anlamında çok kullanamadığı bir plajdı. E, özellikle önceki dönem belediye başkanlığı Behçet Bey zamanında başlamış olan bir süreci vardı, bir ihale süreci vardı. Sonra araya yerel seçimler girdi. Yerel seçimlerden sonra bir müddet daha yeni seçilen başkan ve ondan sonraki süreçte bir bekleme zamanı oldu. Sonraki süreçte Alim Başkan, Fethiye Belediye Başkanımız sürecin devam ettirilmesi ve bu KARAOT plajının Fethiye Belediyesi'ne tahsisiyle ilgili bizlerden bir talebi oldu. Bizler de bu talebi, haklı talebi tabii ki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ilettik. Ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile görüşmelerimizin sonucunda da Fethiye Halk Plajı olarak kullanılmasına uygun gördük ve Fethiye Belediyesi'ne e, halk plajı olarak tahsisi yapıldı. E, öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Az önce de gezdik, müdürümüz de bize gezdirdi. Gayet de güzel olmuş, keyifli bir yer olmuş. Özellikle Fethiyeli hemşehrilerimizin kullanabileceği güzel bir halk plajı olmuş. Verirken de özellikle de söylemiştik, e, giriş tamamıyla ücretsiz olacak, halk plajı olacak diye. Müdürümle de görüştük. Evet, giriş ücretsiz olduğunu söylediler. İşte şezlong'dan çok cüzi bir ücret alındığını, içerideki yeme içme fiyatlarının da piyasayla değerlendirildiğinde son derece makul olduğunu da gördük. Güzel bir tesis olmuş. Açıkçası ben beğendim. Çok da güzel bir ortam. Sizler de gördünüz. Bu ortama da uygun bir şekilde e, malzeme kullanılmış. Genelde ahşap ağırlıklı. Çevreye ve e, ormana ve denizin o güzel dokusunu bozmayan ahşap ağırlıklı bir e, şey yapılmış, e, tesis yapılmış. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Öncelikle Fethiye Belediyesi'ne, sonra Fethiyeli hemşehrilerimize. Bundan sonraki süreçte de biliyorsunuz özellikle plajlarla da ilgili bu desteği vermek istiyoruz. Biraz sonra da biliyorsunuz Samanlık'ta C tipi mesire yerini yerinde göreceğiz. Oraya, orası da biliyorsunuz kaymakamlığa tahsisini yapmıştık. Kaymakamlıktan da e, Turizm Otelcilik Okulu'nun işletmesini yapıyor. Hep birlikte de biraz sonra o plajı göreceğiz.
Davet edildiniz mi Sayın Vekilim? Açılış töreni yapıldı.
<laughs> Açıkçası davet edilmedim.
Hı hı.
Ee, özellikle söylemek istiyorum.
Edilseniz. Hı hı.
Edilseydi mutlaka katılırdım. Çünkü gerçekten e, bu plajın tahsis edilmesinde milletvekili olarak e, katkım olduğunu düşünüyorum. Çünkü süreci baştan sona çok takip ettim. Davet edilseydim katılırdım. Ama e, plaj tahsis yapıldıktan sonra Alim Başkan telefonla arayıp teşekkür etmişti.
E, açıkçası tabii ki benim de teşekkür etmesi hoşuma gitti ama açılışı açıkçası bir davet bekliyordum. Davet gelmeyince de bugün e, Fethiye programı olunca özellikle de yerinde görmek istedim. E, gerçekten güzel bir tesis olmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Şunu e, söyleyebiliyor muyuz? E, Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili olarak e, on üç ilçede altı belediye farklı e, partide.
Evet.
Parti gözetmeden e, devlet olarak e, halk için hizmet getirmeye devam ediyorsunuz.
Tabii ki aslında bu Fethiye'de bugün e, Fethiye Belediyesi'ne Karaot plajının tahsisinin yapılması bunun en güzel örneklerinden biri. Yani bugün AK Partili bir milletvekili olarak Karaot plajının C H P Belediyesi'ne tahsisinde rolüm var. Ve bizzat bakanlık sürecinde takipçisi olduk. Bu da aslında bizim hiçbir e, belediye gözetmeksizin, parti gözetmeksizin e, yaptığımız, bölgeye yaptığımız, vatandaşa yaptığımız yatırımın en güzel örneği. Hayırlı uğurlu olsun Fethiyelilere.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.